Köye döndüğünüzde o kana susamış ağalarınıza haber edin. Zeyno'nun kanını bir kere akıttınız, bir kere daha akıtmanıza gerek yoktur artık. Sizin Zeyno'yla Zeyno'nun sizinle işi bitmiştir. Yok illa bulacağız Zeyno'yu, illa kan akıtacağız diyorsanız eğer... Bu defa öyle düğünle, yalan kınayla, telle, duvakla yapamayacaksınız bunu. Biraz daha uğraşmanız gerekecek.
Zeyno. Zeyno. Nereye gidiyorsun?
Yoluma gidiyorum.
Niye geri geldin o zaman?
Beni yılan soktuğunda sen geri döndün, beni kurtardın. Bugün de ben geri koştum, seni kurtardım. Sana borçlu kalmak istemem. Artık borçlu da değilim.
Av! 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 Polisler geliyor!
Polisler ağam, kımıldamayın lan.
Av! Av!
Siz gidin. Ben Zeyno'yu bulacağım.
Ne?
Gidin dedim. Arka taraftan.
Ama av!
Sonra gelirsiniz buraya. Zeyno!
Dava bitti. Dava bitti oğlum.
Bırakın yeter artık bu davayı. Bırakın ulan!
Buradan, arkadan dedim.
Hadi yürü. Dayan Mehmet, dayan. Gel buradan.
Hadi asansörlere. Çocuklar, kadının silahı var, kaçıyor. Otoparka gidiyor. Diğer ekip öteki taraftan dolaşsın.
Dur! At silahını! Etrafın sarıldı, bir yere kaçamazsın. Şimdi yavaşça o silahı yere koy. Korkma!
Etrafın sarıldı. Silahı yere koy. Korkma. Korkma, bir şey olmayacak. Sakin ol. Silahını yere bırak. Çok sakin. Evet, çok güzel. Çok güzel. Panik yapma. Evet. Evet, çok güzel. Çok güzel. Panik yapma. Şimdi sakin ol. Silahını yavaş yavaş yere bırak. Evet, çok güzel. Panik yapma. Tamam. Tamam, panik yapma. Evet, çok güzel. Çok güzel. Aferin. Aferin. Şimdi kollarını yavaş yavaş uzat. Evet.
Beni Memoli'ye götürün.
Tamam. Tamam, sen merak etme. Her şey yoluna girecek.
Beni Memoli'ye götürün.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.